Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta parkur oynayacağız. Söz vermiştim bu arada şu Robin of Friends falan. Onları da oynayacağız. Ay. Easy. Kaç dakika oldu? Bir dakikamız olmamış. Çok güzel. Buradan mı gidelim? Buradan gitmeyeceğim. Bir dahakine oradan gideriz. Oyun donay. Zıpla zıpla zıp zınk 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 zınk. Böyle de yapabiliyoruz. Zınk zınk zınk. Koş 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 koş. Yok oluyor. Koş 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 koş. Beni kovalıyor. Koş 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 koş. Beni kovalıyor. Koş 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 koş. Beni kovalıyor. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Hihihi. Öne geçtim, öne geçtim, öne geçtim. Şundan önde gideyim yeter abi. Öne geçiyor. Kimmiş o? Yok değil. Ya boş ver. Ben onu yetişeceğim ama. Hop. Yeni doğdum ya. Oha. Zıpla zıpla zıpla. Zınk. Nereden gitti? Öldü. <gasps> Oha, öne geçmiş. <laughs> Öne geçtik. Gel. Şş, alo. Şş, alo. Alo. Gelemiyor. Noob. Oha. Kendime bir müzik yapacağım. Tam müziğim bu. Müziğim. Koş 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 koş. Bismillah. Oha, hiçbir şey olmadı.
Zınk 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 zınk. Bu arada arkadaşlar deprem oldu ya. Adana'da, Malatya'da falan böyle şeyler var. Fakat ben yine de böyle bir video çekmek istedim. Oynarken de bir video çekeyim derim. O yüzden geçmiş olsun Türkiye. Bunu da başka yazarım belki. Bence yazayım. Neyse. Bu arada Allah tektir. Arkadaşlar bu arada 5 10 aboneye özel, 10 aboneye özel sizi sürpriz bekliyor. O yüzden kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bir dakika arkadaşlar. Efendim. Bir dakika. Evet, fındık aldım. ASMR. Altıma attım. Kaka gogo. Oha, 5 dakika olmuş. Şuradan zıpla. Kayıyordum normalde ama şimdi kaymıyorum. Oha. Bu ne oğlum? Zıpla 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 zıpla. Ha. Bu arada yorumlara parkur yazanlara kalp atıyorum.
Oyun bozuldu ya. Zıpla, boş yapma, zıpla. Susadım şimdi de. Geçti de aha. Birinin önüne geçtim. Çok güzel. Şunu da geçeyim. Şu gerizekalıyı da bir geçeyim. Beyinsiz öne geçtim. Zınk. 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 Mem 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 mem. Bunu da geçeyim. Bu beyinsiz de geçeyim. Mal. Oo, bunu da geçeyim. Ya. Bunu da geçeyim. Hepsiyi de geçeyim. Manyak. Zınk. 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 Oy! Oy deyip yukarı bakarken ben. Burada çok kişinin önüne geçtik. Çok kişi ama. İki kişinin önüne geçmedik. Geliyorlar. Zınk. Zınk. Kaç dakika olduğuna da bakamam şimdi. 7 dakika. Aha. Hayır, oradan geçmesinler. Ay, hangisi lan? Yürü. Sen yap bunu da. Noob. Yes. Şundan da zıplayayım. Ay zıplayayım diyorum ha. İki noob beni kovalıyor. Bu arada arkadaşlar bana istek atın. Beraber ve ben video çekeceğim. Roblox'ta falan. Falan filan. Zing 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 zing. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi Roblox'ta ya herkes Roblox'ta atacağım. Kimler önüne bakalım. Neyse onları boş verelim. Bakalım. Ahmet'le Eymen benden öndeymiş. Onları ez bir de. Ben bunları bir VS'ye çağırırım. Altta da adam. Ya nasıl? Adam akıllı bir merdiven koyun, oradan geçelim ya. <gasps> Neyse zıplayalım. Bu arada şu an halamlardayız. Whoop, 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 whoop. Zıpladı. Zıpladı. Ben de mi? Şuraya geçeyim rahatım ha. Özkan Sağım. <gasps> Ben ne kadar mutlu insanım ya. Ölürsem var ya. Ya ben burayı çok kolay yapıyordum ha. Hele şükür. Bir dakika. <gasps> 10 dakika olmuş. 4 dakikamız kalmış. Hiçbir şey demiyorum şu anda çünkü odaklanmaya çalışıyorum. Mal yüz. Bam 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 bam. Evet, bu kadar. Bu arada Ahmet'le oynadığım video, o da Ahmet Amo. Amo Life. Onunla da video çekeceğiz. Onun da bir kanalı var. Adını unuttum lan. Unuttum lan, neydi? Yine var bir şey bir şeydi. Hatırlamıyorum. Ben ona sorarım bir gün. Bana bir lakap taktı, tamam mı? Adam ol. Adam ol diye bir lakap taktı benim. Benim adımdan sonra adam olmuş. Benim herkese adam ol demem lazımmış. Bu arada tablete vuruyorum ha. Abi zıplayamıyorum ya. Bu arada birazdan kapatacağım. 2 dakika, 4 dakika, 2 dakikamız kalmış. 2 saniyeyi görünce. Ay yine aynı ya. Aynı mıydı lan? Ben oynadım. Bu arada normalde şu bir yoktu. Benim bir tane Burak Bmo, normal Burak Bmo diye bir hesabım vardı. Onda o hesabım gitti işte ama Burak boşluk falan yok. Boşluğu zaten kabul etmez. Onda da boşluk yok. Sadece Burak MMO'ydu. Kanalımın ismi de Burak Bmo.
Bu arada benim bir tane daha kanalım vardı, o buydu. Ama hiçbir video çekmemiştim. Çünkü korkuyordum o sırada. <laughs> Çok bağırdım lan. Bu tablet zaten çatlak. Şurası çatlamış. Benim sayemde tabii ki. Aa, yapmış. Adam yok. Nem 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 nem. Töp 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 töp. Ezan okuyor. Kaç dakika olmuş? <gasps> Arkadaşlar bu videomuzun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların daha gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bay bay. Durdur. Kapat.